bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksenden bugüne kadar ekonomik ambargolarla yaşıyor İran. E sadece A B D değil, uluslararası yaptırımlara da İran maruz kalıyor. Şu söylemle geliyor İran, diyor ki ben Amerika'ya ve İsrail'e rağmen varım. A B D ve İran yine farklı bölgesel tasarım arzusundalar. İsrail'le karşılaşırken İran şunu söylemişti. İsrail'i koruyacak olanlar ya da kendi topraklarını İsrail'e açacak olanlar bana vurmak için doğrudan hedefim olurlar.
İran ve Amerika Birleşik Devletleri'ni konuşacağız. Son dönemde İran ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki gerilim arttı. Özellikle Yemen'deki gelişmeler ön planda. Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki askeri hareketliliği çatışma ihtimalini gündeme getiriyor. İki ülke arasında doğrudan bir savaş çıkma olasılığı var mı?
bin dokuz yüz yetmiş dokuz itibariyle Amerika ve İran birbirlerine karşıt, düşman, hatta diplomatik ilişkilerini kesecek şekilde tanımladılar. Ve aslında yetmiş dokuzdan bugüne de bütün politikalarını coğrafyada bunun üzerine inşa ettiler. Yani ikisinin farklı coğrafya tahayyülleri var. Ona göre silahlanıyorlar, müttefikliklerini ona göre yapıyorlar ve aslında e, İran Amerika'yı Orta Doğu'da görmek istemiyor. Amerika da İsrail'in güvenliğini inşa ettiği kendi müttefikleriyle çevrili ve hatta İsrail'le normalleşmiş bir Ortadoğu istiyor. Bu doğrudan bir karşılaşmaya işaret ediyor. E, şimdi baktığınızda kırk altıncı yıl diyebiliriz İslam devriminin. Şimdi kırk altı yıldır yaşanan bütün tansiyonlarda, yüksek gerilimlerde aslında bugünden çok daha fazla doğrudan karşılaşmayı gerektirebilecek ortam vardı. Ama A B D hiçbir zaman bunu göze almadı. Her zaman bu cümleyi kurdu. İran'a karşı bütün seçenekler masada. Ama hiçbir zaman düğmeye bunun için basmadı. İsrail'e rağmen basmadı. Birkaç yıl öncesinde Suudi Arabistan'a rağmen basmadı. Dolayısıyla şu anda da ben bu doğrudan karşılaşmanın yaşanacağını düşünmüyorum. Çünkü yine Pentagon raporlarından bunu eğer aktarırsak, Pentagon şunu söylüyor. Özellikle füze sistemleri, nükleer çalışmalarda geldiği eşik ve her ne kadar e, Şam'da Esad düşse de, Hizbullah eski gücünde olmasa da hala İran'ın bölgede e, kendisiyle ilintili aktörleri var ve bu saldırının sonuçları bölgeye nasıl yansır, Amerikan üslerini ne kadar tehdit eder? İşte A B D'nin o noktada ve İsrail'de unutmayalım, göze alamadığı bir gerçeklik. Bence şu an tamamen Trump e, bir baskı uyguluyor.
Çatışma olursa hangi ülkeler Amerika Birleşik Devletleri'nin, hangi ülkeler İran'ın yanında yer alır?
Aslında İran'ın güç yansıttığı <clears throat> bölgeye doğru yönelik politikalarına baktığınız zaman e, tabii Yemen e, öne çıkan aktörlerden ve şu anda güçlü aktörlerden bir tanesi. Şimdi Yemen'e güçlü diyoruz ama çok uzun süreli bir iç savaş, insani endekslerde e, Yemen'deki yaşam standartları ve seviye, durum, bunları düşündüğümüz zaman e, tabii Yemen'de durum iyi değil. De facto olarak parçalı bir siyasi yapısı var. Ancak e, Yemen'de Husiler geçen sene İsrail'i doğrudan vuran ve tehdit eden bir gerçeklik olarak öne çıkmıştı ve hatta Kızıldeniz'e ettikleri, yaptıkları e, siyaset ve politikayla, müdahaleyle dünyada da çokça konuşulmuştu.
Şimdi Yemen bir gerçeklik olarak İran'ın yanında yer alacaktır. Ee, şimdi Hizbullah e, yara aldı ama yok oldu diyemeyiz. Tabanı olan bir hareket, Lübnan için organik bir hareket ve Hizbullah'ın kendi kendine yeterlilikleri de devam ediyor. Evet Nasrallah gitti, evet komutanları gitti, evet telsiz saldırısı çok büyük bir darbe vurdu Hizbullah'a ama Hizbullah'ın gücü yok demek doğru olmayacaktır. Öte yandan tabii Irak'ta hala Irak için de bir varlık söyleyebiliriz. Şimdi o noktada tabii Filistin, Gazze kendi mücadelesinde bir tarafı bu şekilde ortaya koyabiliyoruz. E, fakat Amerika'ya baktığınız zaman ya da İsrail'e baktığınız zaman, çünkü Ortadoğu dediğimizde ikisini birbirinden ayrı düşünmek mümkün değil. E, dolayısıyla hemen akla Netanyahu'nun işaret ettiği B M Genel Kurulu'nda gösterdiği o nimet haritası geliyor. Geçen sene Ürdün'ü de gördük İsrail'i korurken. Dolayısıyla e, itidal çağrısında bulunacak küresel aktörlerin yanı sıra aşağı yukarı böyle bir e, şekil alma durumu olacaktır. Ankara ve Bağdat hem bu karşılaşmaya çok temkinli yaklaşıyorlar, hem kendi güvenlikleri ve bölge güvenliği için bunun çok tehlikeli olduğunu vurguluyorlar ve asla böyle bir karşılaşmanın gerçekleşmemesi, yani somutta sert güce dönmemesi gerektiğini vurguluyorlar. Ve bu çok makul ve anlaşılan bir şey. Yılların bölgeye yarattığına bakarsak terör, savaşlar, göçler, e, silahlanma ki çok yüksek oranda silahlanma var. E, Ankara ve Bağdat'ın bu yaklaşımı çok makul bir yaklaşım. E, Dolayısıyla gerçekleşmemesi gereken kötü bir senaryo bu.
Hocam şimdi İran'ın tatbikatları var biliyorsunuz. Kara, hava, deniz çok fazla tatbikat düzenliyor. Yaklaşık otuzu geçti diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bu hamleleriyle olası tehditlere karşı hazırlıklı olduğunu göstermeye çalışıyor bir bakıma İran. İran'ın bölgedeki askeri hazırlıkları Amerika Birleşik Devletleri'ni nasıl etkiliyor?
Şimdi e, A B D'nin Ortadoğu politikasında biz hep ilk cümleyi e, tabii Amerikan çıkarlarını da unutmadan ama İsrail'in güvenliğine koyarız. Bu e, yani somut bir çıktıdır aslında. İsrail-Amerika ilişkilerinde de sürekli öne çıkarılan bir gerçekliktir. Yani Amerikan çıkarlarına e, rağmen e, İsrail orada tek başına bırakılabilecek bir aktör değil A B D açısından. Fakat İran'ın silahlanması, hazırlıkları, tatbikatları, şimdi yetmiş dokuzda çok net bir şekilde sistemin o dönem iki başat aktöründen biriydi A B D. E, fakat doksan bir sonrası bir süreliğine tek süper güçtü A B D. Şimdi artık böyle bir dünya yok. Ama hala A B D başat aktörlerin başında geliyor ve İran hala A B D'ye karşıt ve düşman olarak tanımlıyor. Aralarında ilişki yok. Şimdi o noktada hep şunu okuyoruz. NATO açısından da İran tehdit. İsrail'e yarattığı e, vurabilme kapasitesi konusundaki soru işaretleri de tehdit. Geçen sene özellikle doğrudan İran-İsrail birbirine hedef aldığında gördüğümüz hipersonik füzeler de büyük tehdit. Şimdi Trump e, şunu söylüyor İran'la müzakerelerinde, diyor ki Ee, üç ön koşul. Nükleer konusunu, normalleşmeyi, ambargoların kaldırılmasını konuşabiliriz. Ama üç ön koşulum var. Bir, füze programlarını durdur. İki, nükleer eşiğe gelmişsin, atom bombası yapmak üzeresin. Yani bunun için elinde yerli donelerin var yeterli. Burada da dur. Ve üç, artık öyle bölgede milisler üzerinden varlık göstermeye kalkma. Şimdi neden bu görüşmeler durdu? Tam olarak bu sebepten durdu. İran'ın elindeki caydırıcılığını sağlayan en güçlü üç done bu. Şimdi İran bunları bıraktığı anda zaten A B D ve İsrail karşıtlığı söylemlerinde ve eylemlerinde var. O zaman İran nasıl var olacak? Güvenliğini nasıl sağlayacak? E, yarın öbür gün İran'ın sınırlarının içini nasıl koruyacak? İran tamamen bu güvenlik endişesinden bakıyor. Ama A B D ve İsrail de şunu tekrar ediyorlar. Kabul edilemez İran'ın bu e, nükleer ve füze sistemleriyle yaşaması. Dolayısıyla tatbikatlar çok olağan, sürekli gördüğümüz konular e, ve hep de devam etmesi gereken bir şey, çünkü o bir bayrak gösterme, hazır olduğunu anlatma. Ha ne kadar hazırdır askeri teknik açıdan? Teknolojik e, kırk altı yıllık ambargo ile askeri yerli savunma sanayi teknolojik anlamda A B D ile karşı karşıya gelebilir mi? Tabii ki burada çok büyük soru işaretleri var ama şunu da unutmayalım. Geçen sene İran İsrail doğrudan birbirlerini vurduğunda İran'ın yerli hava savunmaları, e, radarlar İsrail uçaklarına kilitlendi ve İsrail içeri sokmadılar. Yani ellerinde hiçbir şey yok da demek doğru olmaz. Dolayısıyla İran'ı hep baskılama ve gücünü azaltmak A B D ve İsrail açısından çok önemli.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'daki varlığı İran'la olan gerilimini nasıl etkiliyor?
Aslında bunu Husilerin kimliğinden de bir cümleyle söyleyebiliriz. Husiler kendilerini anti-İsrail, anti-Amerikan olarak tanımlıyorlar ve Amerika'yı bölgede istemiyorlar. Amerikan dayatmalarını bölgede istemiyorlar. Şimdi İran'la zaten Husilerin arasındaki bu çıkar ilişkisi de tam bu kimlikten ortaya çıkıyor. Biliyorsunuz İran'ın da sloganı, devrim zamanındaki mottosu, yani Amerika'ya karşıtlık ve Amerika'yı reddetmek üstüneydi. Bu sadece İran'ın içinde Amerika'yı reddetmek değildi. Bütün bölgede dışarıdan bu müdahaleyi reddetmekti. Ama tabii bölgesel güç karşılaşması bunlar. Şimdi İran da bölgesel bir aktör. Amerika'nın olmadığı bir Orta Doğu'da kendi gücünü arttırdığı bir bölge isteyecek. Kendi tahakküm ettiği, kendi çıkarları için tasarladığı bir bölge görmek isteyecek İran. Şimdi güç anlamında baktığınızda her devlet kendi çıkarları için bu politikaları yapar. Dolayısıyla İran'ın da bu güç noktasında bölgeye yönelik tehditleri yahut kendi çıkarları için bölgeye ateşe attığı noktalar gerçekleşebiliyor. Dolayısıyla aslında bunu bir bölgesel güç denklemi üzerinden de okuyabiliriz. Ee, birkaç sene öncesine kadar ya da şöyle söyleyelim, belki de geçen yıla kadar İran'ın direniş ekseni olarak tanımladığı, Ürdün Kralı'nın Şii Hilali dediği, o İran'ın güç yansıttığı, e, tek tek işte bir e, zincirin halkaları gibi İsrail'e çevrelediği hatta şu an kopukluklar var. Hizbullah'ın gücünde azalmalar var. Dolayısıyla e, şu anda şunu söylüyor İran.
Güvenlik mimarisini sınırların ötesinden oluşturuyor. Bugün Şam'da yok, yarın da olma ihtimali çok yok. Fakat bölgeye güç yansıtmaktan vazgeçemem diyor. Bunu kendi yaşamsal çıkarları için söylüyor. Yani şu anda A B D ve İran yine farklı bölgesel tasarım arzusundalar ama bölgede o kadar yüksek silahlanma var, o kadar dinamik ve hala devam eden savaşlar da var ki e, çok riskli. Ve orman kanunları vurgusunu unutmayalım Dışişleri Bakanımızın, gerçekten tedirgin edici bir seviyedeyiz.
İsrail'den az çok bahsettiniz ama genel bir değerlendirme yapacak olursak İsrail ve Suudi Arabistan gibi bölgesel güçler bu iki ülke arasındaki, yani İran, Amerika Birleşik Devletleri arasındaki gerilimi nasıl etkiliyor, nasıl bir rol oynuyorlar?
Haritada Suudi Arabistan'ın yerinde olduğunuzu düşünün. Aslında son on beş senede Suudi Arabistan'ın, son yirmi senede Suudi Arabistan'ın bütün silahlanması ya da İran İslam Devrimi sonrası hissettikleri. Çünkü e, bir monarşi, şimdi e, ortada, Körfez'de ve kendi içerisinde Şii gruplar var, Şii halkı var. Dolayısıyla hem sert güçle tehdit hissediyor, hem kimliksel bazda İran'la bir karşıtlığı var. Bir de şöyle bir gerçeklik var. yetmiş dokuzdan yetmiş dokuz yılına kadar her ikisi de Amerikan müttefiğiydi. yetmiş dokuzdan sonra sadece Suudi Arabistan, Arabistan, e, Amerika müttefiki. Dolayısıyla bu da kendisini tehlikede hissetmesine sebep oluyor. Şimdi geçen sene İsrail'in doğrudan İran'ın nükleer tesislerini vurma e, hedefini hatırlayalım. İran şu açıklamayı yapmıştı. Tabii bütün Körfez'de enerji taşımacılığı, dünyaya, ekonomiye etki edecek çok büyük bir orası hub. O noktada bütün Körfez'deki petrol e, kuyuları risk altında olur demişti İran. Fakat bakıyorsunuz iki bin yirmi üç yılında Çin İran'la Suudi Arabistan'ı barıştırdı. yedi yıldır kesik olan ilişkiler yeniden başladı ve biz Gazze için gerçekten Riyad ve Tahran'ın konuştuğunu gördük. Bu çok önemliydi. İslam dünyası açısından çok önemliydi. Ha, kimlik ve tehdit bazında çok büyük değişikliklere sebebiyet verir mi? Vermez. Ee, yine hazır olmak zorundalar, yine donanımlı olmak zorundalar ve çok yüksek oranda silahlılar. Ancak e, Körfez'in yer aldığı nokta İran'a bu kadar yakınken ve sonuçta doğrudan karşılaşmalarda ya şu anda yaşadığımız risklerde Körfez bu karşılaşmanın ortasında yer alıyorken, bir de şunu hatırlayalım. Ee, İsrail'le karşılaşırken İran şunu söylemişti. İsrail'i koruyacak olanlar ya da kendi topraklarını İsrail'e açacak olanlar bana vurmak için doğrudan hedefim olurlar. Şimdi çok tehlikeli, çok riskli bir söylem ve dolayısıyla bölgedeki bütün tansiyonu arttıran bir gerçeklik. Ee, ama şunu da unutmayalım. Suudi Arabistan'ın A B D ile organik bağları var. Silah sanayi anlamında bağımlılıkları var. Ee, dolayısıyla Suudi Arabistan şu anda e, A B D'ye rağmen ona karşı eğer böyle düşünse bile durabilir mi? Duramaz, çünkü önce kendi ülkesini düşünmek zorunda. Kendi tahtını düşündüğüne de eminiz.
Ekonomik yaptırımlar İran'ın askeri stratejilerini nasıl etkiliyor?
Çok ağır etkiliyor. Çok büyük bir yük. bin dokuz yüz yetmiş dokuz seksenden bugüne kadar ekonomik ambargolarla yaşıyor İran. En büyük yükü İran toplumu çekiyor. Ee, şimdi düşünün ki dünyanın en zengin enerji kaynaklarında hem gazda hem petrolde ilk üçte dörttesiniz. Yani öyle bir e, zenginlik içerisindesiniz. Fakat hem donanımınızı sürekli arttırmak gerekliliğinden dolayı hem de ambargolara rağmen bunu başarma zorunluluğu. Yani aslında bir Suudi Arabistan ya da başka bir körfez ülkesi kadar rahat olabilecekken İran bu noktada tabii ki ekonomik açıdan e, çok fazla sorunları var. E, tabii A B D'nin bunu yapmasının, yani bu politikayı gütmesinin sebebi doğrudan bir baskı unsuru olarak ekonomik araç olarak kullanıyor ambargo ve yaptırımları. E sadece A B D değil, uluslararası yaptırımlara da İran maruz kalıyor. E, ama vazgeçebilir mi? Yani bu ambargo ve yaptırımlar rejimi sıkıştırıyor mu? Halk üzerinde e, oluşan bu ağır yük hani kolay kaldırılabilir bir şey mi? Tabii ki değil. Ancak şunu biliyor e, ve hep şu söylemle geliyor İran. Diyor ki yani ben Amerika'ya ve İsrail'e rağmen varım ve politikam bu şekilde. Dolayısıyla mücadeleyi bu şekilde sürdüreceğim. Zorla, baskıyla bana diğer devletlere davrandığı gibi davranamaz Amerika diyor. Aslında nükleer müzakerelerin tekrar başlaması konuşulurken son haftalarda o zaman da bu söylenmişti. Yani Ukrayna'ya davrandığın gibi ya da başka devletlere da konuştuğun gibi bizimle konuşamazsın söylemi Tahran'dan geliyor ve bu çok net bir şekilde vurguluyorlar. Bunun da köklerini aslında devrimin psikolojisinde ve devrim öncesi İran'da aramak gerekiyor.
Bu gerilim petrol fiyatlarını ya da küresel piyasaları etkiler mi?
Yüzde yüz. Yani bu bir gerçeklik. Ee, aslında bu konu da bir kart olarak devletlerin elinde duruyor. Hatırlayacak olursanız A B D ile İran ilk defa restleşmiyorlar. A B D ile İran ilk defa karşı karşıya gelmiyorlar. Ta İran-Irak Savaşı'ndan beri Körfez'de de karşı karşıya geliyorlar. Amerika'nın Bahreyn beşinci filoyu hatırlayalım ya da Amerikan üslerini ya da e, Amerikan gemilerini hatırlayalım. Şimdi e, bütün bu karşılaşmalar gerçekleşirken İran'ın etrafının A B D tarafından çevrili olduğu bir gerçek. Şimdi o noktada e, Hürmüz Boğazı dahilinde, e, özellikle Basra Körfezi'nde İran'ın hep şunu söylediğini hatırlıyoruz. Eğer müdahale olursa kapatırım ve enerji geçişine engel olurum. Şimdi diyor ki burası da benim kırmızı çizgim diyor. Fakat A B D de diyor onun da bu enerji akışına ihtiyacı var kendi müttefikleri için, sadece kendisi için değil. A B D de kırmızı çizgimizdir Körfez'den rahatlıkla bir akış olması enerji taşımacılığında diyor. Dolayısıyla zaman zaman birbirlerine bu kozu kullanıyorlar. Ama şunu da unutmayalım. Sert güç başka bir noktaya geçerse o zaman tüm Körfez İşbirliği üyelerinin Petrol üretimi, petrol taşımacılığı, düşünsenize savaş gemilerinin arasında nasıl gerçekleşecek, dünya ekonomisine, borsalara nasıl etki edecek? Yani konu aslında ekonomiyi sadece araç olarak kullanan aktörler tarafından değil, konu doğrudan iç içe geçmişlik barındırıyor. Ve bu da devletlerin elinde bir koz olarak öne çıkıyor.
En başta belirttiniz, doğrudan bir savaş öngörmüyorum dediniz ikili arasında.
Hı hı. Evet.
Sorunlar diplomatik olarak çözülebilecek mi peki?
Dünyanın ihtiyaç duyduğu şey sorunların diplomatik olarak çözümü. En azından nükleerin konuşulduğu bir ortamda, silahlanmanın bu kadar arttığı bir ortamda ve e, bölgenin yaşadığı yedi Ekim sonrası tüm can kayıplarına ve gelinen noktaya baktığımızda diplomasinin konuşması gerekiyor. Şimdi İran eski bir devlet ve e, diplomasi bilen bir devlet. Türk büyükelçiler bunu sıklıkla vurgularlar. Yani İranlılar diplomasiyi bilirler. Şimdi fakat şöyle bir şey var. Devrimini yapmış bir ülke ve devrimini A B D'ye karşıt yapmış. Yani Şah Amerika arasındaki o ilişkiye karşı hem Şah'ı hem Amerika'yı İran'dan atmış bir İran. Ee, o noktada çok hassas sinir uçları var konuyla ilintili. Şimdi Trump'ın iş yapış şekline bakıyorsunuz. Bakın sadece Amerika değil. Trump'ın söylemleri ve iş yapış şekli şu anda İran'la çok olumlu olabilecek ve bir ki bunların arasında ikili ilişki yok. Üçüncü aktörler arasından mektupları bile böyle gidiyor. Ha, bölge güvenliği için konuşmadılar mı? Konuştular. Zamanında Irak Savaşı'ndan işte Umman'daki görüşmelere kadar evet konuştular. Ancak e, Trump gerçekten eşit egemenlik kavramına çok inanmadığı için, devletlere de bu şekilde yaklaştığı için İran da psikolojik olarak ufak şeylere bir anda çok büyük tepki verebilen bir devlet. Yani eğer geçmişine dönelik o sinir uçlarına dokunulursa, mesela o üstenci yaklaşım gibi, nükleer çalışmalarını bırak gibi, bu İran'da çok ters tepiyor. Bütün söylemlerinden bunu anlayabiliriz. Hem İran'ın lideri Ali Hamaney seviyesinde hem de dışişleri ya diğer seviyelerde, Cumhurbaşkanı seviyesinde bunu görebiliyoruz. Dolayısıyla e, özellikle Yemen konusu şu anda bir el arttırımıydı, bir güç göstermesiydi. Çünkü Yemen'de yeni hiçbir şey yok. Yemen bir buçuk senedir İsrail'i tehdit ediyor. Ya, e, iki bin yirmi üç aralığından beri e, Babülmendep Boğazı'ndan geçen İsrail'le ilintili gemilere müdahil oluyor. Dolayısıyla evet, e, Tahran Amerika konuşmak durumundalar, diplomasi işletmek durumundalar. Ama bunu yapmaya ne kadar e, muktedirler, bunu bilmiyorum ve bu gerginlik de gerçekten e, endişeleri arttıran bir gerginlik olarak öne çıkıyor. Umuyorum ki diplomaside başarılı olurlar çünkü bölgenin bir karşılaşmaya daha ihtiyacı yok. E, hele sert güçle doğrudan müdahale, dediğim gibi yani bölge açısından sonuçları cehennem gibi olur.